Merhaba sevgili dostlar. Hepiniz kanalıma, videoma hoş geldiniz. Evet, ben Erhan Çelikel. Evet, arılarımızın olduğu yere geldik arkadaşlar. Artık ilkbahar yüzünü gösteriyor. Gördüğünüz gibi badem ağacı çiçek açmış. Evet, arılıktayız. Arılarımızı ziyarete geldik. Bugün kontrol yapacağız. Şu ileride üstü kapalı yerler var arkadaşlar. Ee, oralarda meyve bahçeleri var. Nektari, şeftali. Şu an gelirken baktım hepsi çiçek açmıştı. Ben de bugün kontrol edeceğim arıları. Evet. Bu başta bir kovanım var. En son geldiğimde beni çok kötü soktular. Kovanda değişik bir durum var. Ee, plastik tabanlıydı. Değiştirdim kovanı ama arılarda bir anormallik vardı. Çok kötü saldırgandılar. Şimdi tek tek kontrol edeceğiz arıları. Gördüğünüz gibi burada her yer çiçek. Bugün on bir Mart iki bin yirmi üç. Adana'dan herkese sevgiler, saygılar. Kovanlarımızı kontrol edeceğiz. Geldik. Bir, e, az önceki saldırıyor dediğim en baştaki kovan nüfusu kalabalık. O arıyı ana arılar çıkmaya başladıktan sonra ana arısını değiştirip ıslah etmeyi düşünüyorum. Şimdi burada bir kovanım var. Birlikte açacağız. Durumuna bakacağız. Evet, şöyle kendimi göstereyim. Ben yeni bir kıyafet aldım. Tulum. Ben bunu den- deneyeceğim. Bakalım arı bundan sokabiliyor mu beni? Eski kıyafetim eskimişti, bir de yarımdı o. Bu tulum arkadaşlar. Gösterebiliyor muyum bilmiyorum. Şöyle tepeden de göstereyim. Bana hayırlı uğurlu olsun. Sizler de hayırlı olsun dediğinizi duyar gibiyim. Sağ olun, Allah razı olsun. Videoyu izleyince dersiniz. Şimdi sıcak bir bahar havası var. Yarına yağış gösteriyor. Normalde yarın gelecektim. Yağış gösterince vazgeçtim. Bugün geldim. Bakalım kısmet. Arımız ne durumda? Birlikte açalım. Orada bir kovanıma bakacağım. Bu da güzel gelişimi. İkisine bayağı bir şey yapabilirim. Evet, arılar bayağı yukarı çıkmışlar. Böyle artık sondan şekeri vermeyeceğim. Bunlar sondu. Arılarımızın gelişimi güzel.
Ben şu el demirini falan bir alayım geleyim. Kovanın içindeydi. Taze bal getirmişler. Muhtemelen o açan çiçeklerden bal geliyor. Şimdi size onu göstereceğim. Evet, taze bal geldiğini nereden anlıyoruz? Ee, peteklerin yüzeyini beyazlatıyorlar arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bakın, bayağı bir beyazlatmışlar. Gözüküyorsa, odaklanırsa. Çıtaların petekler bayağı bir kabarmış. Taze bal gelmiş yani. Muhtemelen oradan getiriyor. Ben de o baldan faydalanayım diyorum. Bir tanesine kat atayım. Öbür kovana. Evet, burada iki, dört, altı, yedi ama yedinci çıtasında pek bir faaliyet yok. Bunu en son koydum geçenlerde. Ee, arı sıkışmasın, uğraşsın diye ve arılar burada peteği, peteği düzenleme işlemine başlamışlar. Bunu kabarmış hazırdı. Sonradan verdim. Şimdi bunu şuraya içeri alabiliriz aslında. Arkasını da hem düzgün yaparlar. Evet. Burada altıncı iki, dört, altıncı çıtayı kaldırıyoruz. altıncı çıta güzel. Full nektar, bal alta kadar yeni taze bal da eklemişler içine. Arkası da aynı full. Maşallah bayağı ağırlaşmış. Güzel. Gayet güzel. Başarılı. Şimdi beşinci çıtası da yavrulu. Ortadan yavru sökülmüş. Şöyle göstereyim. Bunun anası Karniyol. Nazmi Balcı'dan gel gelmişti. Arkası da böyle yavru. Şöyle elime almak istiyorum. Evet, şöyle göstereyim. Komple yavru arkadaşlar. Burası da aynı. Ortadan sökmüş. Gayet güzel. Stoğu da yerinde. Şimdi dördüncü çıtasını da kaldıralım.
Ya Allah diyoruz. Evet. Dördüncü çıtayı da kaldırdım. Anamız burada. Karniyol. Bartın'dan gelen anamız. Burada da yavru olanı var. Gayet güzel. Bal kemeri, stoğu, her şeyi yerinde. Evet, bu senenin güçlü kovanlarından birisi de bu. Maşallah. Yani baharda ve bal sezonunda güzel çalışacaktır diye tahmin ediyorum. Şimdi üçüncü çıtasını kaldıracağız. Burada da yavru var mı? Evet, burada yavru. Maşallah. Maşallah diyelim. Ortadan sökmüş. Üstü kemer arkası. Burada yavru. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Evet, arılarımız biraz beni şimdi yeni gördüler böyle sarı. Sarı sarı. Bayağı bir tanımaya çalışıyorlar. Sarı sarı. Gayet güzel. Biraz duman verelim. Şimdi ikinci çıtasını da kaldıracağım. Burada yavru var mı bilmiyorum. Ya Allah. Evet, taze balı buraya getirmişler. Şu üstü gördüğünüz gibi bakın beyaz parlatmışlar. Şişirmişler yani. Burada yavru kapalı. Buraya da anamız yumurta atmış. Günlükleri var. Larvalar var. Bal kemeri var. Burada günlük yumurtalar var arkadaşlar. Güzel. Bir de duvar çıtasına bakarsak gayet başarılı. Evet, şimdi arılar biraz hava, havalandılar. Duvar çıtasına da bakalım, maşallah. Gayet güzel. Komple bal. Altı açık, üstü sırlı. Burası da aynı. Çok güzel arkadaşlar, maşallah. Duvar çıtası da gayet güzel. Yani kovanımızın durumu göründüğü üzere gayet güzel arkadaşlar. Yani erken kat atacağım kovanlardan birisi. Şimdi Bunu araya almayı düşünüyorum. Burası çünkü komple bal. Bunu araya alacağım. Bunu anamız belki yumurta atar. Hem peteğin düzgün örülmemiş yerlerini tamir ederler arada. Evet, bu şekilde kapatacağım. Dışarıdan nektar geliyor. Besleme yapmayacağım. Şu an o meyve çiçeklerinin nektarından faydalanmayı düşünüyorum. Besleme yapmayacağım. Bu şekilde kovanı kapatacağım. Gayet güzel. Yarına zaten hava yağmurlu gösteriyor. Bilmiyorum yağar yağmaz. Bu şekilde kovanı kapatıyorum arkadaşlar. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Bu da kalsın burada. Çünkü havanın ılık olduğu günlerde bir, bir, bir doz daha belki formik asit uygulayabiliriz. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Herkese hayırlı, güzel, bol sezonlar diliyorum. Allah'a emanet olun. Adana'dan herkese sevgiler, saygılar. Evet, kovanımızın durumu bu arkadaşlar.